Gelişen Bölgeler Zirvesi'nden herkese merhabalar. Ben Sinan Kunter. Hürriyet Gazetesi'nin himayesinde gerçekleşen Gelişen Bölgeler Zirvesi'nin bugün on birincisi düzenleniyor ve e, Gelişen Bölge Kağıthane. Kağıthane'yi konuşmak üzere e, D K Y İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Dumankaya ile beraberiz. Ali Bey, öncelikle Kağıthane ile başlayalım. E, Kağıthane'nin neden potansiyeli yüksek?
Evet, şu anda Kağıthane İstanbul'un kalbi noktasında ve biz ilk projelerimizi geliştirirken nokta olarak burayı tespit ettiğimizde şunu gördük. İstanbul'un bu kadar içinde olup da henüz daha keşfedilmemiş ve potansiyeli bu kadar yüksek olan bir başka bölge yok gibi görünüyordu. Biz o yüzden Kağıthane'de merkezi noktada olan bu bölgeyi tercih ederek aslında doğru bir karar verdiğimizi düşünüyorum. Tarihi bir mekan aslında bu Cendere Vadisi ve oradaki yerleşimin tarihi dokusu, bunun zaman içerisinde potansiyel olarak eskiden sanayi olup sonra tekrar e, hayata katılan e, bir bölge haline gelmesi ciddi bir e, şey barındırıyor içerisinde, potansiyel barındırıyor. İstanbul Maslak büyük bir ofis bölgesidir ama artık Kağıthane en önemli ofis bölgelerinden bir haline geldi. E, Kağıthane'de büyük bir doku var, e, geçmiş doku var, tarihi doku var. E, bu yapılaşmanın e, dönüşüme e, söz konusu olmasıyla birlikte kentin e, önemli bir noktası haline daha geliyor. Burada özellikle belediyenin ciddi anlamda altyapı çalışmaları e, katkı sağlıyor buna. Planların daha öncesinde e, yerleştir, yapıl, yapılıyor olması bizi bu anlamda rahatlatıyor. Planlı bir bölge üzerinde hareket edebiliyoruz. E, Kağıthane e, tarihiyle modernite, modern gelişimini, birlikteliğini, e, ulaşım akslarının da merkezinde olma noktasında işte metro bağlantılarının da şu anda yapılıyor olması, üçüncü Havalimanı'na bağlantıları, yine Mahmut Bey'den yine yapılan metro hattı, ikisinin buluşma noktası olacak bir noktada. Bütün bu hepsini bir araya getirdiğimiz zaman İstanbul'un kalbinde e, potansiyeli çok yüksek olan bir bölge olduğunu görebiliyoruz.
E, yatırımcı için ne gibi avantajlar sunuyor? Bugün oraya yatırım yapan, bir ofis satın alan kişi ileride ne gibi avantajlar sağlayacak?
Tabii yatırım açısından baktığımız zaman da potansiyel e, buna aslında büyük bir fırsat veriyor. Şu anda e, bölgesel İstanbul genelindeki kira oran, kira metrekare oranlarına baktığınızda T L bazında veya dolar bazında e, Kağıthane buna şu anda ilk başta yirmi doların altında bir kiralama imkanı verdiği için de ciddi bir e, potansiyel tanımış oluyor. Ama şu var, mesela biz D K on projemizi gerçekleştirdik. E, yenilikçi proje, şehir konsepti, şehirli yaşamı teşvik eden bir konsept. İlk olarak Beşler Sucuk Fabrikası'nın olduğu e, bir alanda bunu gerçekleştirdik. Kentsel dönüşüm projesi. E, binaları yıktık, fabrika alanlarını yıktık ve bu projemizi koyduğumuz anda e, şu, şu ümitle e, vaat ederek insanlara, yatırımcıya şunu söyleyerek verdik. Burası e, hali hazır konumundan önümüzdeki beş hatta on senelik süre içerisinde çok farklı bir yere doğru gidiyor.
Bunu görebiliyoruz. Zaten bu gördüğümüz e, şu anda dünyadaki, Avrupa'daki gelişen bir trendi biz e, ilk olarak Kağıthane'de uygulayarak aslında bunun örneğini vermiş olduk. Yatırımcıya şu imkan tanınmış oluyor. Bir prim potansiyeli yüksek bir bölgeye yatırım yapmış oluyorlar. Ama sadece yatırımcı değil. E, hedeflediğimiz nokta insanların mutlu bir şekilde yaşayabileceği bir e, alan oluşturmak, projeler gerçekleştirmek.
Son olarak çok küçük e, sizin gerçekleştirdiğiniz proje konusunda acaba birkaç bilgi verebilir misiniz?
Tabii D K Y on e, aslında e, şehir kültürünü de e, mahalleyle birlikte iş bir araya barındıran, mahalle kültürüyle bir araya barındıran, sosyalleşmeyi öne çıkaran bir proje. İçerisinde çalışma alanları, serbest çalışma alanları diyebileceğimiz çalışma alanları, kulüp alanları, insanların hobilerini gerçekleştirecekleri alanları, spor ve diğer yemek, aklınıza gelebilecek diğer sosyalleşme, birbirine yardımlaşma, birbirine ortak araç kullanımına kadar gidebilen çok farklı bir konsept. Bu çerçevede biz projeyi bu anlamda gerçekleştirdik.
Şehirde mutlu bir yaşam vaat ediyor diyebiliriz.
Evet.
Evet, D K Y İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Dumankaya, kendisine teşekkür ediyoruz. Kağıthane'nin neden büyük bir potansiyel taşıdığını bize anlattı. Gelişen Bölgeler Zirvesi yayınlarımız devam edecek. Hoşça kalın.